Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 3 kapaklı ayakkabılığımızın kurulumunu yapacağız. Paketimizin içerisinden 3 adet kapak, 3 adet uzun raf, 3 adet kısa raf, 3 adet dikme. Dikmelerden biri orta dikmedir. Her iki tarafı deliklidir. Buna dikkat edelim. Alt üst parçalarımız, 3 adet arkalığımız, 4 tane ayak, 3 adet kulp, 4 adet düz menteşe, 2 adet yarım deve menteşe. Şimdi göstereceğim hangi kapağa takacağınız bunu. Menteşe vidalarımız, arkalık çivilerimiz, 3 adet kulp vidamız, montaj vidalarımız, raf pimlerimiz ve ayak vidalarımız çıkmaktadır. Ama dikkat edin arkadaşlar, ayak vidamızla kulp vidamızın arasında hafif bir kalınlık farkı vardır. Kulp vidamız biraz daha kalındır. Montajımıza başlayalım. Şimdi dediğim gibi her iki tarafı delikli olan dikme orta dikmedir. Şu an bununla işimiz yok. Dikmelerden birini alıyoruz. Gördüğünüz gibi dış tarafında delik olmuyor. Bunu aldık. Dayadık. Bant tarafları üste gelsin. Yandan sıfırlayalım. Üstten sıfırlayalım. Vidalayalım. Üstten ve yandan sıfır. Yan tarafını sıfırlayıp vidamızı sıkalım. Sonrasında bahsettiğim her iki tarafı delikli olan dikmemizi alalım. Deliklere denk getirebilmek için raflardan birini alıp kılavuz olarak arasına koyabiliriz. Bandı üst tarafa gelecek şekilde rafın. Dayayalım. Şurasının ve şurasının tam dayalı olduğundan emin olun sıkarken. Dayandığından emin olup sıktık. Aynı işlemi altına yapalım. Sıktıktan sonra tekrar aynı şekilde uzun rafımızı alıp araya koyup dikmemizi alıp vidalayalım. Şimdi aynı işlemi diğer tarafına yapalım. Hemen diğer tarafına gelip orayı da yandan ve üstten sıfırlayıp vidalayalım.
Gövdemizi birleştirdikten sonra arkalığımızı gönyeleyip çakalım. Gönyeleme işlemini nasıl yapacaksınız? İlk önce alt tarafından sıfırlayalım ve yan tarafından sıfırlayalım. Alt tarafından sıfırladık. Hemen şurasından bir çivi çaktık ve geldik. Şurasını da sıfırlayıp bir çivi de buradan çakalım. Şimdi şurası sıfır. Altta görmüş olduğunuz boşluk 1 milim kadar. Aynı boşluğu üst tarafına da verelim. Veya sıfırladıysanız buradan yukarıdan da sıfırlayın. Amaç eşit olması. Tuttum. Aşağıda 1 milim vardı. Aynı şekilde burada da 1 milim bırakıp çaktıktan sonra dolabımız gönyede olmuş oluyor. Şimdi bütün arkalıklarımızı koyup hepsini çakabiliriz. Arkalığımızı çaktıktan sonra ayaklarımızı da sıkalım. Ayaklarımızı yanlardan ve önlerden birer santim kalacak şekilde montajını yapalım. Aynı şekilde arkayı da yandan ve arkadan birer santim kalacak şekilde aynı işlemi diğer tarafına yapalım. Ayaklarımızı da taktıktan sonra raf pimlerimizi yerleştirelim ve raflarımızı yerine takalım. Hemen sonrasında kapaklarımızı takacağız. Kısa raflarımızdan başlayalım. Raflarımızı da taktıktan sonra kapaklarımızın menteşelerini takalım ama şöyle bir şeye dikkat etmeniz gerek arkadaşlar. Şimdi iki tane kapağımız sağ. Menteşe delikleri solda, kulp delikleri sağda.
Şu orta kapağımıza göndermiş olduğumuz yarım deve diye adlandırdığımız menteşe takılacak. Farkı şöyle göstereyim sizlere. Düz menteşe dediğimiz menteşenin üstü düz, yarım deve ise çıkıntılıdır. Orta kapağı çıkıntılı olanı takacağız. Sol kapağımız ise menteşe delikleri sağda, kulp deliği sol taraftadır. Karıştırmayınız. Menteşelerimizi kılavuz deliklerine vidalayalım. Kılavuz delikleri dediğimiz delikler küçük deliklerdir. Oralardan vidalayıp sonrasında dolabımıza montajlayalım. Tamam. Öncelikle sol kapağımız ile başlayalım. Alttan veya üstten sıfırlayıp vidalayalım. Tamam, sonra hemen sonrasında yarım deve menteşe taktığımız orta kapağımızı alıp vidalayalım. Son olarak sağ kapağımızı montajlayalım. Menteşelerimizi taktıktan sonra kapaklarımız biraz gergin olabilir. Şu şekilde bir iki defa hafifçe vurdurarak kapaklarımızı esnetebilirsiniz.
Ve kapakların arasındaki boşluk dengesizse ve bu şekilde üst üste biniyorsa şuradaki ayar vidası ile ileri geri yaparak kapakları ayarlayabilirsiniz. Şu an sol kapağı biraz geri alıp orta kapağımızı biraz ileri doğru alıp bakın sıkınca ileri doğru gelir. Böyle baktığımızda biraz daha almamız gerekiyor. Hemen tekrar biraz daha alarak bakalım. Şimdi şuradaki boşluğumuz dengeli ama alt taraf biraz fazla geriye gitmiş veya dolabımız dengesiz bir yerde duruyor. Hemen alt tarafını ileriye alarak tüm deliklerimi eşitliyorum. Şimdi kulplarımızı takacağız. Vidamızı delikten geçirip kulbumuzla hizalayıp sıkalım. Ama çok fazla sıkmamaya özen gösterelim. Kulbu yalama yapmayalım. Aynı işlemi diğer taraflara da yapıyoruz. Getirdik, gördük ve sıktık. Kulbumuzla hizalayıp sıktık. 3 kapaklı ayakkabılığımızın kurulumu bu kadardır. Son olarak göndermiş olduğumuz beyaz tıpaları vida yerlerine yapıştırarak işlemi sonlandırabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.